Yo. Yo.
Yo, yo, hey.
Hey, hey. Woohoo.
Hey.
Geldi geldi korona. Evde evde takılı. Duramıyor yol yol yol. Hiçbir şey. K K K. <laughs>
Evde evde bıktık artık, yeter artık, istemiyorum artık, yeter artık, yeter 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 artık, çıkmak istiyorum dışarıya.
Rap müziğinin bozulmuştu.
Hey, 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 hey.
Yılmaz ki rap rap. Dıt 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 dı, rap rap.
Hey, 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 hey. Yo, yeah, yo, yeah.
Yo yo yo. Yeter artık, yeter, istemiyoruz artık. Rap rap rap.
Koro.
İstemiyoruz artık. Korona korona korona.
Evde evde takılı. Kaldık kaldık duvarda. Dört duvar yetmez ki. 6, 7, 8, 9, 10. Olmaz mı?
İstemiyoruz. İstemiyoruz.
Yes.
İstemiyoruz.
Yo.
İstemiyoruz. Korona, korona. Korona, korona. Ye, ye. Sen de arkadan bir yüzüme söyle.
Aa, aman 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 oy koronayı götürdüm getirdim.
Çakma korona.
Yeah.
Pembe.
Buraya kesebilir miyiz?
Tamam. <laughs> Kes.
Dur dur.
Kes.
İyi.